Bildirim ses düzeyi %0 olarak ayarlandı.
Merhaba arkadaşlar. Medeniyetin başkentinden Ayazma'dan bir video daha yapalım bizim köyden. Biz şimdi bahçedeyiz. Şöyle çevireyim de. Annem bu sefer ana oğul geldik. Hep babamla video yapıyordum. Ondan sonra o da işte şöyle bakayım. Şurada o da domates ekiyor. Ocak açıyor şimdi. Şöyle şu yana çevireyim de belki gözükmez. <clears throat> Sonra biraz size köyü manzara olsun dedim yani biraz video olsun öyle çoktandır yapmamıştım. Ağacolar ne yapıyorsunuz? Bu ağacolar meselesini de son kez açıklayayım da bir daha anlatmayacağım. Biz amcaya ağaco diyoruz. Bu bir. İkincisi böyle samimi olduğumuz nazımızın geçtiği insanlara da ağaco diyoruz. Ne yapıyorsun ağaco, hoş geldin falan filan gibi. Bu oradan geliyor. Nasıl hani yerler kuru mu? Yapılır mı rahat?
Açtım.
Ya bu, senden hızlısı mezarda ya. Ben boşuna söylemiyorum.
Ben de öyle söylüyorum.
Ne oldu? Mola mı vermeye geldin?
Domatesleri
Ha?
Domatesleri alacağım.
Ne ara açtın olacak?
Ay, sen diyorsun mezarda.
Ya hakikaten. Bu aralar müzik yapamıyoruz da arkadaşlar. Sistemi kurmadım biliyorsunuz, her sene böyle oluyor. Köy sezonuna geçtik. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Böyle sağ tarafım bu şekilde. Sonra şöyle yapalım bir. Şu yukarıda da ağaç var. Bir, galiba öyle gözüküyor. Burada vişne ağacı vardı. Biri arabayla kırmış. Ona buradan en derin sevgilerimi gönderiyorum. Kimse artık bilmiyorum. Neyse artık o da olan oldu, yapacak bir şey yok. Şimşirler var bizim burada. Ekili. Aynı zamanda.
Hava da iyi ya. Hele şükür yaz geldi açtı. Kaç gündür yağmur yağıyor. Hep böyle yağmurlu bir hava var. De. Bir iki üç gün, iki güne kadar. Dün de böyleydi, bugün de iyi. Severim böyle yerleri. Sakin, sessiz de işte yolu biraz. Kafa dinlemelik 10 numara yer işte. Buraya semaveri alacaksın. Bir çay yapacaksın burada. He anne. Buraya alacaksın şimdi bir tane semaver, yakacağım burada. Termos boş ver o. Semaverin şeyinde olacak o çay. Öyle güzel oluyor. İşimi de bilirim ha. Yanlış olmasın. Keyif dedim mi işimi bilirim. Size bir konuda danışacağım. Hem biraz Türkçe biraz Boşnakça anlatacağım bunu. Şimdi biliyorsunuz biz Boşnağız baba tarafından. Boşnakça da haliyle var. Ama ben bunu biraz ilerletmek istiyorum yani biraz. Hem böyle okumayı zaten telefon okur, onda sıkıntı yok da en azından yazabileyim, biraz daha geliştirmek istiyorum açıkçası. Siz bir konuda ne dersiniz? Yani yani nasıl bir yol izlenir? Bununla ilgili varsa bir fikriniz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Biraz Boşnakça da video yapmış olurum. Çok değişik planlarım var. Bakalım. Yani ne dersen komple böyle köyde Boşnakça video yapıp yayınlamak gibi. Öyle diyeyim. Siz anlayın. Bunun Boşnakçası nasıl söyleniyor dersen biraz yani kendimce söylemeye çalışayım. Ja malo znadem bosanski, treba neko me naučio malo. Trebam ja učit, trebam ja mnogo zborit. Sad ne mere da yani zborim ama malo. Yani onun gibi bir şey, öyle bir şeye çeviriyor bu Boşnakçası. Biraz öğrenmem lazım. Bunu da köyde öğrendik işte. Bizim rahmetli dede değil de dedo diyoruz biz babanın babasına. Yani dedeye de genelde dedo diyoruz da bakma sen. Biz annemin babasına dede, babamın babasına dedo diyorduk Boşnakça. Hani babamın babası Boşnak olduğu için. Bizim dedo rahmetli o zaman işte ben ufaktım. Yani hemen hemen Kaç diyeyim? 7-8 yaşlarındayken işte kahveye gidiyorduk biz onunla. Öyle öyle öğrendim. İnsanlarla konuşa konuşa. 8 yıl Ankara'ya gittim, biraz unuttum. Hatta bayağı unuttum. Annem geçen diyor Titsa ne diyor, ben böyle bakıyorum ona. Şimdi bak kuş muydu neydi ya, unuttum bak onda. Annem benden daha çok biliyor bak mesela kelimeleri. Çok konuşmaz ama benden daha iyi bilir. Öyle tahmin ediyorum. Bunun gibi yani. Burası böyle şimdilik. Tam da güneşe karşı durdum ha. Neyse. Biraz da yolda giderken çekerim. Tam böyle nerelerden geçiyoruz, nereden gidiyoruz. Köprü var aşağıda. Böyle durduğum zaman tam gözükmez de. Bak şuradan kamyonlar geçiyor. Tam şu an önüme baktığım yerden. Yol verdiler onlara oraya. Asfaltta çok kalabalık yapmasınlar diye. Öyle diyeyim. Bu tarafım da böyle. Neyse bundan şimdilik bu kadar. Gene devam edeceğiz. Film bitmedi.
Duraklat. Düğme. Kaydı durdur. Düğme. Bildirim ses düzeyi %0 olarak ayarlandı.
Evet arkadaşlar, istikamet ev. Böyle yürüyerek gideceğiz. Siz de yolda manzara görmüş olursunuz biraz. Bundan sonra herhalde müzik koyarım. Öyle tahmin ediyorum. Anlatacak bir şey yok çünkü.